Kan sürekli bir ihtiyaçtır ve sadece senin desteğinle sağlanabilir. Haydi dostum, gel sen de kan ver, birbirimize candan bağlanalım.
Sen damarlarındaki kanla bir kahramansın. Lösemi hastası bir çocuğun gülümsemesi senin kan bağışına devam edebilir. Milyonlarca ama milyonlarca kan bekleyen hasta seninle hayata bağlanabilir. Unutma, biz birbirimize gönülden bağlıyız.
Yaz aylarında kan verme oranları ciddi ölçüde düşmekte. Bu pek çok hasta için çok ciddi bir sorun teşkil ediyor. Biz Kızılay'ın daveti üzerine buraya geldik ve kanımızı verdik. Hadi sen de en yakınındaki Kızılay Kan Merkezi'ne git ve kan bağışını yap. Yaz tatiline çıkmadan önce bunu yapman çok önemli.
Unutma, biz birbirimize candan bağlıyız.